Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, kanun tasarısının birinci bölüm üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 89 maddeden oluşan bu kanun tasarısının hem hazırlanma aşamasında bakanlık bürokratlarımıza ve bakanlığımıza hem de meclis çalışmalarında alt komisyon ve üst komisyon üyelerimize katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı tartışmalar yaptık ve yasa tasarısının olgunlaşmasına katkı yaptık. Özellikle son yıllarda ticaretin çeşitlenmesi, iletişim araçlarının, ortamlarının gelişmesi ve değişmesi sonucunda tüketici hakları da çok büyük önem kazandı. Tasarımız kredi kartından banka sözleşmelerindeki düzenlemelere, konut kredilerine, ayıplı malların iadesinden paket tur alan vatandaşların mağdur edilmemesine, internetten satışlara ve reklamlara kadar birçok alanda çağdaş düzenlemeler getiriyor. Çok da olumlu bir takım gelişmeler var. Onların bir kısmını paylaşacağız. Kanun tasarımız aslında bazı arkadaşlarımız söyledi. Onun aksine pek çok kurum ve kuruluşun, sivil toplum örgütlerin taraflarının görüşü alınarak hazırlanmıştır. Bu daha önce de böyle oldu. Meclis çalışmalarında da böyle oldu. Hem alt komisyon başkanımız hem üst komisyon başkanımız her tarafa söz vererek bu kanun tasarısına katkı yapmalarının önünü açtılar. Bunu da belirtmek istiyorum. 76 milyonu ilgilendiren bu kanun tasarısı aslında hak arama yollarını kolaylaştırmakta, çağdaş haklar getirmekte, cezaların amaca uygun olmasını ve etkinin artmasını, bürokratik işlemlerin de azaltılmasını sağlayan bir kanun tasarısı haline gelmiş oldu. Gazete ve dergi gibi süre yayın kuruluşlarınca düzenlenen promosyon kampanyaları, yine işletmeler tarafından yılda düzenlenen indirim kampanyaları gibi birçok düzenleme getiriyor. Burada da tüketicilerin haklarını koruyacak çok ciddi tedbirler ve yeni maddeler getirilmiş durumda. Ben bunun çok ciddi bir aşama olduğunu düşünüyorum. Yine indirimli satış kampanyalarında, promosyonlarda önceki fiyatıyla son fiyatı arasındaki düzenlemeler getirmeleri de tüketicinin korunması anlamında çok önemli. Reklamlarla ilgili yanıltıcı bir takım reklamlar ve çalışmaların da bu kanun tasarıyla düzenlenerek yeni cezaların getirilmesi, denetimlerin getirilmesi de ayrıca olumlu bir gelişme, aşama. Reklam kurulu daha aktif, daha dinamik bir şekilde düzenleniyor. Uluslararası standartlara uygun hale getiriliyor. 11 kişiyle daha etkin, daha hızlı bir şekilde karar alacak. Yine tüketici hakem heyetleri yeniden düzenleniyor. Tüketicilerin haklarını aramaları bu kanun tasarısıyla kolaylaştırılıyor. Gerçek dışı indirimler, özellikle yıl boyunca o indirimler tekrar düzenlenmiş oluyor.
Yine maketten satışlarla ilgili sigorta sorumluluğu, devre mülkler, işte tur hizmetleriyle ilgili çalışmalarda da bu kanun tasarısında çok önemli açılımlar meydana getirildi. Tüketiciyi koruyacak şekilde. Ben şimdi burada bunların üzerine bir takım hususları tekrar gündeme getirmek istiyorum. Burada değinilen. Birincisi, faiz lobisine esir olmadık, olmayacağız. Bu kanun tasarısında da var. Bundan sonra da olacak. Nitekim bundan önce faizlerin, vergilerin %94'ü faize giden bir dönemden, yine bileşik faizlerin %60 olduğu bir dönemlerden, bir gecede faizlerin 7.000'e çıktığı dönemleri düşünürsek, milletin nasıl AK Parti'ye tercih ettiğini, faiz lobisine kimlerin esir ettiğini hepimiz biliyoruz. Yani AK Parti de bu yüzden olay alıyor zaten. Yani dolayısıyla faiz lobisine esir olmadık. Faizler düşürülebildiği kadar düşürülür. Piyasa şartları dahilinde hiç kimse kusura bakmasın. Biz hiçbir STK'yı yakın ve uzak olarak görmüyoruz. Sivil toplum örgütlerin görüşlerini önemsiyoruz. Onların görüşlerini alıyoruz. Doğru görüşler varsa değerlendiriyoruz, istifade ediyoruz. Hiçbir bu konuda da AK Parti bu konuda sivil toplum örgütlerinin önünü açması için çok ciddi çalışmalar yaptı. Bundan sonra da yapmaya devam edecek. Tüketici örgütlerinin görüşlerini aldık. Hem öncesinde aldık hem de mecliste görüşürken aldık. Dolayısıyla her türlü düşüncelerini söylediler. Yani bir arkadaşımız burada söyledi. Aslında bizim bürokratlarımıza da bakan yardımcımız da gerçekten söylemişti. Bu kanun tasarısı çok güzel hazırlanmış. Teşekkür ederiz demişti. Bize çok fazla katkımız yok demişti. Ben de kendisine bu katılımdan da teşekkür ediyorum. Katılım Bankası'ndaki bu payın, karın faiz olmadığını o katılım bankasındaki yapıyı bilenler bunu söylemezler. Nitekim hem muhalefet partilerimizin itirazları veya önerileriyle
Teşekkür ederim Sayın Öztürk. Teşekkür ederim. <clears throat>